Arkadaşlar, Bu Neymiş serisinde ilginç yeni çıkan farklı oyunlara bakıyoruz. Bugün çok tatlı bir oyun buldum ve ilginç bir şey söyleyeceğim size. Bu oyunu ben bitirdim. Ve yani 5 dolarlık bir oyun. Pardon, 3 dolarlık bir oyun. 3 dolarlık bir oyun ama 2 saatte bitti. Yani şu an size bunu göstermek için tekrar açmış olmam galiba iade etmemi imkansız hale getirecek ama çok tatlı bir oyun. Cozy bir oyun ama şey oyunlarından, temizleme oyunlarından. Şöyle göstereyim hemen. 2 dakikada ne olduğunu anlayacaksınız zaten. Belki biraz hızlı gösterebilirsem size. Oğlum ya, bir oyunu 2 saatte bitirmek istediğimde biraz şey. Ne yapıyoruz bu oyunda derseniz arkadaşlar, yaprakları toplayacağız. <laughs> Seviyorum ben böyle oyunları bu arada ya. Bu arada benim bu oyunu bitirmem 2 saat sürdü. Çünkü şu kapakları fark etmedim. Bu kapaklar önüne gelen yaprakları aslında otomatik içeriye çekiyormuş. Ben bunu fark etmediğim için 2 saat içerisinde oyundaki bütün yaprakları elimle toplayarak bitirdim. Ve bir yandan böyle dizi falan izlerken de aslında su gibi akıyor, bakmayın yani. Tatlı da bir oyun. Ama biraz araziler böyle işte hesapta genişledikçe genişliyor. Sen bir şeyler yaptıkça böyle şeyin artıyor. Upgrade'in artıyor. Aynı anda eline kaç yaprak alabileceksin falan. Mesela şimdi tuşa tek tek basmak yerine tuşu basılı tutmayı öğrendi karakterimiz. Upgrade etti kendini. Böyle yavaş yavaş gelişiyoruz. Bir süre sonra Cleave çıkacak. Power Attack çıkacak. Rush çıkacak. Onlarla da yapraklara çok daha büyük hasarlar vereceğiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir oyun. Gerçekten. Gerek duruşu gerek bakışı. Ha, yine PlayStation'ın son Rules of şey ne? State of Play etkinliğinde tanıtılan çoğu oyundan daha iyi bir görselliğe sahip en azından. Gameplay olarak bilmiyorum ama fena da değil yani. Böyle böyle. Şimdi inanılmaz bir şey olacak mesela. Yeni skill'imiz geliyor hazırsanız. Bu yeni skill'imizle bakın tak elimizi bir koyacağız. İki tane toplayacağız ve daha hızlı toplayacağız. İşte gördünüz mü? İşte evrimleşme. İşte gelişim. İşte ilerleme hissi. Oh. Böyle böyle var ya. Şık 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 hap hup hap hup hap hup. Bu oyun kaç satacak acaba? Çok merak ediyorum. Satacak mı mesela 1 milyon acaba? Pat pat pıt pıt çat çat çet çet çut çut küt küt. Ha. Oo, bakın. Bitmez demeyin.
Gide gide dağlar aşınır. Şimdi üçer üçer almaya başladım yaprakları. İşte böyle işte işte. Hadi hadi ha adamım, hadi let's go. Bitmez demeyin. Şansınızı deneyin. Yaprak oyunu. İşte geliyor geliyor. Ondan sonra şuraya bakalım. Buradaki tezgahtan alabileceğimiz bir şeyler var mı? Rake var. Kaça veriyorsun abi? 7 dolar. Oo, çok para abi ya. Neler diyorsun abi. Büyük poşet 75 kuruş. Hadi tamam, büyük büyük poşet olabilir. Geliyorum biraz sonra. O büyük poşet benim olacak. Vuracağım kırbacı. Çok sevindim vallahi. Küçük boy poşet yerine büyük boy poşet ha. Ulan işte bu her şeyi değiştirir be. Vallahi ülkemiz kalkınıyor. Memleket iyiye gidiyor arkadaşlar. Oho. Ims ıms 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 ıms. Bir nevi Kingdom Come gibi aslında. Düşünürseniz Kingdom Come'da da ben sürekli yaprak çekiyorum, söküyorum ya. Bakın toplama hızımız arttı. İşte böyle böyle devam devam. Oldu bu iş, oldu bu iş. Ha. Bu arada bütün bu bahçeyi bitirdiğimde yaprakların değerleri de artacak. Tersine enflasyon var oyunda. Sen piyasaya daha çok yaprak arz ettikçe piyasanın talebi artıyor ilginç bir şekilde ve fiyat artıyor. Kaç para olduk lan? 1 dolar olduk mu? İşte böyle işte. Büyük poşete geçmeyeceğim henüz. Dayanacağım. Büyük poşet kaç paraydı ya? Geçsem mi büyük poşete? Geçeyim bakayım. Asıl şundan alayım da. Ver bakalım. Aa, şimdi hiç toplamadığımız uf 200 tane yaprak aynı anda. Müthiş. İşte kapasite artışı. İşte üretim. İşte menfaat. İşte fayda, işte çözüm. İşte feraset. İşte küraset. Sevgiliyi o adadan kurtarmak için oynuyoruz. Nedir bu oyun amacı derseniz, sevgilimizi yıllar önce bir adaya hapsetmişler bu oyundaki karakter olarak. Aşk-ı Memnu izleyip sevgilimizin adadan kurtulmasını bekleyeceğiz.
Fıt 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 fıt. Özellikle dipleri alıyorum ki ileride daha rahat olsun her şey. Hadi kral sendeyiz. Tut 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 tut. Doldur. Nice. <sighs> Evet, artık öbek öbek topluyoruz arkadaşlar. Eskisi gibi değil. İki elimizle toplamaya başladık. Gelişiyoruz. İlerliyoruz. Durmayın. Önümüz açık. Şey kaç paraydı ya? Tarak. Büyük tarak. Kaç parasın büyük tarak? 77.49 çok para ya. Bir gün benim de böyle paralarım olacak mı acaba? 7 dolar. 7 doları bu arada yaprak satarak kazandığımızı fark etmenizi rica ederim. Kim neden yaprağa böyle para veriyor bilmiyorum. Normalde yaprağın piyasası var mı arkadaşlar? Aranızda yaprakçılar var mı? Yaprakçılar yorumlara yazsın. Olur mu abi? Biz yaprak işindeyiz babamla. İnanılmaz para var yaprak işinde. İyi bir yaprağı 50 kuruşa kadar satabiliyorsun. Ortalama yaprak 2 kuruşa gidiyor falan. Ne bileyim. Kapitalizm bizi ne hale getirdi ya. Vallahi topladığımız yaprakları bile satar olduk. Hı. Oo, yaprak toplama hızım da arttı. Küçük bir süpürge gibiyim artık. Farkında mısınız? Benzersiz bir güç ve kuvvet kazandım adeta. Let's go. Hmm. Oo. Vallahi hızlandı bu arada ha. Şakasız. Hmm. İşte böyle.
Espri bitti bende. Bir yerden sonra işte beynim pelteye dönüşüyor. Bu arada bu tarz oyunlar şaka maka insanı bayağı dinlendiriyor biliyor musunuz? Böyle açacaksın yanına da bir şeyi. Tık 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 tam şey. Böyle televizyon izlerken nenelerimiz falan dikiş diker ya böyle el işi. Tam o. Elini bir şey oyalayacak böyle beynin rahata geçecek. Flow. Flow'dayken yani full boyunu konsantre oynamak bence sıkar. Ama yanına böyle birisini açıp yayıncı açıp ya da ne bileyim başka bir idle oyunu yanlara açıp böyle. Elini meşgul tutuyor mu? Tutuyor. Arada bu flow'u bozacak şeyler yapıyor mu? Yapıyor. Çoğu bitti ha buranın. Arada da biraz böyle kendi paternini bozacağım. Oo. Oo. Dur bakayım onu alabilecek miyim bir kapatmadan önce ona bakıyorum aslında şu an. Alamayacağım galiba. Çünkü az önce 3 dolarımı oradaki kapağın tamiratına harcadım. O kapaklar aslında şeyi aldıktan sonra önemli. Fırış fırış süpürgeyi aldıktan sonra önemli. Fırış fırış süpürge için biriktirdiğim paranın yarısını az önce o kapağın tamiratına gördüm. Bu da büyük bir hata oldu. Şurada kaydı kapatıp yeniden başlasam yeridir yani. Çünkü 3 dolar boyunda hiç kolay kazanılmıyor çoğunuzun da bildiği veya izlediği üzere. Neyse. Burası %72. Burası bittiği anda yaprak kıymeti artacağı için her türlü geliyorum oraya. Az önce dev bir hata ettim. Yanlış upgrade hayat söndürdü. Bir aile yok oldu. Yanlış upgrade yüzünden. O şey ne oldu lan? Midyeden zehirlenen bir aile vardı. Midyeden mi? Ortaköy'de waffle'dan mı? Kumpirden mi? Bir şeyden zehirlenmişlerdi. Sonra otelin mutfağında fare yemi falan çıkmış, bir şeyler olmuş. Ne paranoyak memleket ya. Hmm. Oh. 3,5 dolar.
Şurası bitsin de yaprak değerimiz artsın. Biraz yaprağımızın kıymeti bilinsin. Değil mi arkadaşlar? İyi bir yaprak hayatta çok önemli bir şeydir. Bir de Yaprak diye kız ismi var. İsmi Yaprak olan kızlar okulda ne yapıyorlar acaba ya? Çok zor bir şey olsa gerek. Varayım gideyim. Ay. 5 dolar. Hadi geliyor. 6 dolar olacak. O çok sevdiği PlayStation almak için para biriktiren genç yaprak toplayarak PlayStation aldı. Şaka bir yana yaprak toplayarak Türk lirası olarak kaç para kazanıyoruz acaba şu anda ya? Biraz o açıdan düşünelim de yine moralimiz bozulsun. 7 dolar. 10 dolar desen 4000 liraya yakın bir para topladık az önce. Tamam. Bitmedi mi lan entrance? %25 fiyat artsın diye bekliyorum. Hiç bana artmış gibi gözüküyor. Ha, şunlar da entrance'dan sayılıyormuş. Tamam. Başka? Ha, bak şunlar. Aa. İşte bu kadar. Yaprak kapitalizminde son nokta. O 3 dolarlık kapağı tamir etmeseydim çoktan almıştım bu arada şeyi. Ne deniyor ona ya? Tırpan diyesim geliyor ama tırpan değil bu. Raket. Roket. Bir şey. Aha aldım valla. Hop. Buy. Let's go. Getir getir getir. Topla topla topla. Topla topla topla. Al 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 al.
Böyle bir teknoloji gerçekten var mı acaba ya? Biz Türkiye'de bahçeli ev bilmediğimiz için. Böyle bahçeli evlerde yaprakları içine süpürebildiğin yaprak emizleyiciler var mı acaba? Aynı bu şekil. Dur. Aa, bunu update de edemiyorum. Pahalı bunun upgrade'leri. Ama en azından işimiz hızlandı. Hırş, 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 hırş. Sapın uzunluğu, genişliği, daha çok yaprak çekme becerisi. Tabii. Daha çok yaprak, daha çok. Oo, yaprak keyfi. Hmm. 1 dolar, 2 dolar. Böyle böyle gidiyor. Şimdi dedim onları oraya çekene kadar acaba şunu alıversem daha mı iyi? Tamam, kenardakiler için mantıklı ama uzaktakileri çekeceğim ve şöyle anında toplayıvereyim dedim arkadaşlar. Uzaktakileri çekmek de aşırı şey olmuyor yani. Oh. Evet sevgili dostlar. Yani budur. Ne yapacağız bundan sonrasında derseniz. Aa, burada başka yapraklar var. Aa, orada yaprak üfleme makinesi var. Aa, burada daha, daha da büyük bir yaprak torbası var. Efendime söyleyeyim. Siz oynadıkça kapılar açılıyor. İşte burası açılacak. Buradan oraya geçiş açılacak. Burası açılacak. Arka bahçe açılacak. Gardenya açılacak. Bilmem ne falan filan. Yaprak gibi bir oyun özetle. Kaç paraymış bu yaprak gibi oyunumuz? Hemen baktım.
3 3.5 dolar. Ben bunu çok yanlış ve bilmeyerek oynayarak sevgili arkadaşlar 2 saatte bitirdim. Haberiniz olsun. Bence sempatik bir oyun. Hani böyle bizim ülkede indie arkadaşlar da şimdi dünyaya açılıyor ilginç oyunlar yaparak. Böyle bir oyun da bence buna örnek olabilir diyoruz ve hayatımıza devam ediyoruz.